5 adet çanak enginar, 1 adet kuru soğan, 1 adet haşlanmış pancar, biz 2 adet minik olduğu için kullandık. 1 çay bardağı haşlanmış bezelye, 1 çay bardağı zeytinyağı, yarım dereotu, 2 su bardağı pirinç, 1 limon suyu, karabiber ve tuz efendim. Bunların hepsini güzelce bir şekle şemale sokacağız. İlk etapta efendim soğanları piyazlık doğrayacağız.
Ben tenceremizi çıkarayım.
Aynen. Enginarlar bir yandan çünkü pişmeye başlaması lazım.
Şey yaptım Nermin, ben onu zaten. Sadece soğanlarımız pişene kadar.
Tamam,
Hı hı.
Yoksa enginarlarımızı hallettim.
süper. Evet, şöyle.
Ha, önden pişirildi mi?
Tabii yarı
Tabii
Bak bunu
yarı
tabii.
bilmem iyi oldu.
haşladım.
Ay, evet anladım.
Hepsini önden pişiriyoruz ki burada
Hı hı.
Ya yetişmezse diye
yayın öncesi sıkıntı yaşamayalım.
Doğru, doğru.
hafif.
Hı hı.
Peki enginarlar taze değil mi?
Pancarları da rendeleyelim.
Dondurulmuşla da yapılabiliyor mu? Ya da konserveyle yapılmaz zaten kötü olur.
Tabii
Yo, bence yapılabilir. Niye?
geliyor, konserveler de geliyor aslında. Konserveli de yapılabiliyor. Pancarı da rendeleyelim Serpil'cim.
Ben bunu gideyim şeye dökeyim tenceremize.
Ha, onu dökelim. İnce böyle piyazlık bir soğan doğramamız var. Evet efendim, azıcık soğanımı kavurdum. Şöyle göstereyim. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi bunları böyle koyuyorum.
Hmm.
Ters mi koyayım, düz mü koyayım?
İkisi de olur. Bence ters.
Böyle koyayım bence. İyice içine soğan işlesin, sonra ters çeviririz.
İşlesin.
Bakın efendim, burada bu kokuyu buradan götürecek olan muhteşem bir soğan aroması olacak. Böyle kararmaması adına da üzerine şöyle birazcık limon sıkalım.
Ben sıktım ama sen birazcık daha ekle.
Zaten kararmışlar hafiften ama şöyle.
Ya kaçıyor işte bu ister istemez biliyorsun.
Hı hı.
Ama şimdi biz onu saklayacağız.
Evet. Saklayacağız. Kırmızılaşacak onlar birazcık.
Kaç dakika bunlar haşlandı?
Bu yumuşacık, tam kıvamında.
Evet, sadece soğanla birlikte bir hani aromaları birbirine girsin diye bekliyoruz.
Hı hı. Soğanı yumuşatacağız. O kadar efendim. Ah, bu çekirdeğimiz. Şimdi bunu böyle kapatıyorum.
Çok minik su veririz birazdan.
Biraz su vermeye bile gerek yok diye düşündüm.
Yani kontrol ederiz. O da olur,
Aynen.
Aman dikkat elin yanmasın.
doğru söylüyorsun. Nermin, pilavı çok az yapacağız ya. Bunu da yapalım mı? Ne dersin?
Olur ama yayvan olursa mı daha mı güzel yapar?
Daha mı iyi olur?
O bir tane bunun bir büyüğü var ya, onu da yapalım.
Bilemedim, sana sorayım. Şeyimiz çok az. Onun için bir büyüğüne şey oldum.
Ha.
Şunu vereyim.
Hı. Ha, onu istedim. Aynen. Yayvanda böyle daha tane tane oluyor ya.
Evet de işte diyorum ya, biraz az olunca.
Şimdi efendim buraya yağ alacağız. Birazcık sıvı yağımızı alacağız.
Dur sana verdim.
Pirincimizi kavuracağız. İşte enginarın içine dolduracağımız pilavlı kısmı hazırlıyoruz efendim burada. Hiçbir yere ayrılmayın. Bütün lezzeti ve sırrı iç pilavında. Yeterli tatlım. Pirincimizi güzelce yıkadık. Şöyle süzdürdük ve onu hemen şöyle içeriye alıyorum. Şöyle kaşığımla.
Pancarı da al tatlım sen.
Şöyle birazcık bunu bir çıtırdatayım. Sonra da pancarını ekleyeceğim. Şöyle birazcık tuz da alayım bu aşamada.
Tuzumuzu da koyduk. Ben tuzsuz yemek yiyemiyorum Mine. Sen ne
Ay ben de hiç sevmiyorum. Hiç olmuyor yani.
Olmuyor yani.
Gitmiyor.
Yani ne yapacağız?
Onu finalde süsleriz. Buraya koyalım.
Tamam.
Dur şöyle yapayım ben.
Hı hı.
Doğrayıp bunu alalım istersen.
Tamam. Şunu da böyle bir hemen elimdeymişken doğrayayım.
Evet, bezelyeyle bunu finale yakışır.
Tabii Emrah Şef'in bıçağı elimde ya şimdi. Her şeyi ben doğrayasım geliyor yani.
Hmm.
Yoksa eskiden hiç yaklaşmazdım yani.
Fark et.
<laughs> Güzel kesen bir bıçak oldu mu keseriz. Ama kesmiyorsa da pek bir sen yapsana falan oluyorum bu sefer. <laughs> O da anlıyor zaten. Bugün <laughs> birkaç gündür bıçağı kullanmayı seviyor. Öyle ama ya. Kesmeyen bıçakla da iş yapılmıyor kız.
Aynen.
Evet efendim, soğanımı diyorum. Pirincimizi şöyle birazcık tavada döndürdük. Üzerine 2 adet rendelemiş olduğumuz ve rengini verecek olan muhteşem sebzemiz pancar. Pancara kurban olayım ya. Veren ne güzel vermiş Rabbim. Ah vallahi bak. O kadar güzel nimetleri bize sunmuş ki Rabbim vallahi bak.
Pancarı fırında da yapıyorlar değil mi?
Evet, çok da lezzetli oluyor.
Etlerin yanına, balığın yanına falan.
Aynen.
Cipsini yapıyor ya, her şey,
Böyle hafif
Evet, onu nasıl yapıyorsun Nermin?
her şey.
çok aslında bunu ince ince kıydıktan sonra üzerine birazcık dediği gibi baharatlandırınca mis gibi cips oluyor.
Fırına.
Evet, yaprak yaprak.
Tabii tabii.
Aşırı lezzetli oluyor. Mesela turşusu çok kolaydır. Bunun içerisine hafif sirke, kaya tuzu koyuyorsun. Bir de limon tuzundan atıyorsun.
Hı hı.
Mis gibi küp küp sirke şeyde yapıyorsun. Turşu oluyor et yemeklerin yanına. Her şeyde kullanmak lazımdır. Aslında ben pancar eskiden çok sevmiyordum, itiraf edeyim ama sonra tadınca çok hoşuma gitti.
Evet.
Neden biliyor musun? İçindeki bu toprak kokusu beni çok mest ediyor. Bir toprak lezzeti oluyor içinde.
Bir de evet çok doğru. Bir de onun uzun uzun sapları var ya. Hiç
Hı hı.
Tabii tabii tabii.
gördünüz mü onun kocaman böyle
Evet, evet.
Havuç gibidir.
upuzun sapları vardı. O saplardan da yemek yapılıyor.
Havucun rengi değişik olan. Çok güzel oluyor.
Evet.
Değil mi?
Çok ilginç bir şey oluyor böyle sarımsaklı falan böyle değişik bir kavurması yapılıyor onun.
Evet efendim, şöyle pirincimizi bir tık daha kavuruyorum. Bakar mısınız renge?
Harika.
Elhamdülillah. Vallahi yiyenlere şifa olsun inşallah. Rabbim şifa versin. Karabiberimi şöyle azıcık atacağım.
Ve bitirdik.
Bezelyem haşlandığı için
Hiç şey yapmayacağız.
en son aşamada koyayım ki dağılmasın. Şöyle bir tık daha kavuracağım. Dereotunu süslemede kullanacağız. Çünkü
Bunu da şey yapalım. Onu karıştırmayalım. Ha, evet.
bunu da mı en sonda koyalım?
Evet evet, öyle süsleyelim yeşil yeşil hani.
Yeşilliği gitmesin.
Hı hı.
Tamam. Onu da o zaman suyumuzu alalım alttan. Evet, artık demleyelim.
Sana su.
Teşekkür ederim tatlım. Şimdi burada efendim ben göz kararı malum. Hiç ölçü kullanmaz Nermin Gül. Artık sizler de kullanmıyorsunuz, ben biliyorum. Şöyle bakın, birazcık döndürdüm. Vay. Nasıl güzel koktu. Karabiber, pancar, pirinç.
Lokum gibi olacak şimdi.
Aman Allah'ım. Bakın sadece bir tık pilav tenceresinde üste çıkıyor. O yüzden bu yayvan tencereler benim için tam ölçü oluyor. Şöyle geçti mi daha bu pirinç tam pişiyor. Heh. Hiç daha eklememize gerek kalmayacak su. Yani ben böyle parmakla falan müdahale edemiyorum ama siz anladınız Serpil Hanım.
Şöyle göz kararı.
Göz kararı. Vallahi bir pilav yapıyor.
Altını da kıstık. Oh efendim, birazdan bu ikili bir buluşacak.
Bir miktar çıkarttım.
Bu kenarda duranlar da pilavın içine azıcık girecek.
Hı.
Güzel. Enginarı şahane dedik. Şimdi neyle devam edelim? Hayret, neden eski altın kaşıklar? <laughs> Çok zenginiz, kaşıklarımız bile altından. Elhamdülillah. Çok şükür. Şimdi efendim. Ay ay ay. Ay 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 ay.
Soğanlara bak.
Gel efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı böyle.
Ortaya mı koyalım onu? Heh.
Yok, ortaya bir şey düşündüm farklı.
Ne geldi aklına acaba?
Heh. Şöyle bunu burada efendim bak.
Birer azıcık azıcık.
Şöyle. Lezzetlendireceksiniz. Bu yemeklerde püf noktası efendim sonunda yapacağınız kendi dokunuşlarınız. Hiç su koymadım. Soğan kendi suyuyla pişti.
Lokum.
Enginar zaten önceden bir tık haşlandığı için oldukça lokum kıvamında. Orta kısımlarına bakın, şöyle karamelize olmuş kısımlar var. Şu benim olsun.
Of çok güzel o.
Bu benim olsun. Bir minik zaten. O benim olsun. Ondan sonra şöyle isteyen ekstradan alsın.
Soğan şey yapacaksın böyle zemin.
Heh. Oo, çok güzel, çok güzel. Bak gene sesim kısığa gitti. Böyle olur. Evde çalışırken de vay diyorum, bugün diyorum çok güzel gene. Şunu gönderiyoruz. Şimdi gel bakalım sen buraya.
Geldik buraya.
Bunu bir tatlandırmak gerekiyor değil mi efendim?
Ay bunu sıyıralım.
Haşlanmış bezelyemizle bir yeşillik istiyor burada. Üzerine bırakacağım ama bir miktarda şurada gene bir yeşillik kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun.
Tane tane oldu pilav işte.
Yiyenlere şifa olsun efendim. Bak bak bak. Hakikaten böyle dua edince şifa da oluyor. Bak nasıl Mine?
Harika. Bakar mısın sanat?
Yani sanat eseri.
Renkler müthiş renkler.
Şimdi efendim bunlar da böyle şöyle
Üstüne. Hı.
Üstüne.
dolduracağız tepeleme.
Hı hı.
Şöyle burada birazcık işçilik çalışma gibi bir tatlı kaşığı rica edebilir miyim hocam?
Dur geldim sana.
Bu aynı ameliyathaneye girdiğinizde neşter, makas. Allah. Çünkü bu büyük geldi bir boy. Aman kafanı vurma sen gene. Sen gene kafana vurma bak. Heh, şurada efendim bak.
İnce işçilik.
Evet bak, tatlı kaşığıyla daha güzel oluyor. Niye riske atalım ki?
Bence de.
Bunlar çünkü görsel şov. Aa, bu pilavı da böyle yiye valla.
Şöyle. Ondan da bu soğanın üstüne koyacağım mı peki?
Koyacağım koyacağım. Tepeleme koyacağım. Orayı ondan ayırdım.
Ne arada aklına geldi o peki?
O gelir, o sunum yapma böyle çok farklı bir şey aslında. Çok sunumu seven bir kadın değilim yani. Biraz paldır küldür olabilirim ama böyle şeyleri de severim yani.
Yok işte değil.
Görselli. Ha, Yüksel geldi. Sen mi diyorsun sunumu sevmiyorsun? Doğru. Ya yani işte seviyorum birazcık. Yani süslü olacağız tabii kadın.
Dur ben alırım sana.
Kadın dediğim böyle süslü püslü olacak ki dikkat çeksin.
Bugün size özel döktürdük vallahi.
Bugün vallahi Mine senin şerefine çok güzel yemekler yaptık ve sunumlar hep çatır çatır yani.
Çok güzel oldu.
Şöyle alayım seni, kaçma.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz efendim. Bizi kırmadınız, yayınımıza katıldınız.
Her zaman koşa koşa gelirim Nermin'cim.
Canımsın. Ekran bu arada seni çok sevmiş. Çok güzel yorumlar var.
Öyle mi?
Hı hı.
Hmm,
Herkesi sevmez benim izleyicim, ona göre.
harika.
Şunu da koysana abi.
Ama ben canım dediysem zaten canımdır yani.
Teşekkür ediyorum onlara. Aynen, aynen.
Candır o kişi. Ben kolay kolay kimseye canım demem. Canım benim olmadıkça. <laughs> Bu güzel benim olmadıkça modunda. Evet. Yalnız burada sunum yaparken çeneme de vurmuş vaziyette devam ediyorum. Çünkü susmak güzel değil ya. Konuşmak varken niye susacağız?
Sen bitirince ben alırım onu peçeteyle.
Çok güzel oldu.
Hı.
Efendim, nacizane bizim sunumumuz böyle oldu. Bu zeminde kalan soğanı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Soğan ve pancar buluştuğunda muhteşem bir lezzet ortaya çıkıyor. Ne demek istediğimi birazdan yaparsanız ki eğer anlarsınız. Vay. Bildiğin şef tabağı yaptın diyorlar. Teşekkür ederim. Bir alkış alayım yani. Yanık şeyi burada 2 ay, 3 ay gösterdiniz.
He vallahi.
Teşekkür ederim. Zorla da alkış istiyorum yani. Böyle de bir sunucu oldum çıktım. Evet efendim. Şöyle bak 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 bak. Seviyoruz ya.
Ha, vallahi ellerine sağlık.
Seviyoruz.
Şiir gibi oldu.
Hepimizin eline koluna sağlık efendim.
Çok çok güzel.
Burada sohbet, muhabbet, güzellik olunca güzellikle bitiyor her iş. Evet efendim, buyurun.
Süper.
Bugünün menüsünde şef size soğanlı pancarlı enginar hazırladı. Daha ne olsun, pancarı şahane.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.